Gitsin onu boş ver.
Allah sen kendin kaşındın.
Vallahi sabahtan beri.
Al Allah'ından.
Ne yapıyorsun ya?
Sen dedin, vur dedin, gitsin dedin.
Oğlum salatalık, yeşil meşil, bende ne yeşil var? Sende var kırmızı. Olsa olsa domates gibi adamsın ya.
Evet, domates salçası gibi.
Bana bak.
Buyur.
Şey soracağım sana ya.
Evet.
Senin yemekler aran nasıl?
Ah çok iyi, bayılırım. Kuru fasulye, pilav, haşlama, kırıntı, tavuk yanında çoban salatası, revani tatlı, bezir parma. Oo, yerim hepsini.
Şşş, dur be. Onu bunu boş ver de bak çocuklar kitap okuyorlarmış. Sen kitap okuyor musun?
Tabii okuyorum.
Ne kitap okuyorsun?
Yemek kitabı. Biraz domates, biraz kekik, biraz da karabiber. Ay.
Allah'ım. Ya öyle kitap değil yani böyle Peygamber Efendimiz'i anlatan, onu tanıyabileceğimiz.
Nasıl ki? Ah, lütfen benim gibi adam.
Ha. Heh, senin gibi bir adam.
Tabii ya, hayat bilgisi.
Söyle anlat bakayım.
Hayat bilgisi kitabı.
Aa, dur sana sorular soracağım.
Soru mu? Sor soruyu.
Bak not tuttum bak. Hem de bak kafadan atmıyorum. Bak kitaptan söylüyorum ha.
Kitaptan.
Heh, şimdi o Peygamber Efendimizin
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
torunlarının adı neydi?
Ha, Ahmet, Mehmet, Necati. Yok. Ahmet, Mehmet, Musa. Yok. Bu Peygamberimizin ismiydi o ya.
Oğlum hani biliyorum dedin ya ya.
Ah.
Şişt, torunların isimleri.
Torunların ismi.
Çocuklara sor bilir onlar.
Kim bilir?
Kim bilir?
Buyurun beyefendi.
Bravo.
Hasan bin Hüseyin dedi.
Doğru söyledi çocuk.
Vay be, tam 200 puanın sahibi oldu çocuk ya.
Bravo. Alkışlar gelsin çocuğuma.
Al çocuğun puanını.
Alkışlayalım.
Heh. Anam aşağı düşüyordum az kalsın. Ay yaklaş yaklaş limana doğru.
Yaklaş, yaklaş, yaklaş.
Anam.
Yaklaş. Sen bana yaklaş.
Buyur usta.
Bak burada diyor ki Peygamber Efendimizin tamamen uzak durduğu 3 şey var.
Ne diyor?
Söyle.
Ha tatlı. Peygamber Efendimiz tatlıdan uzak durur. Kilo falan almasın diye. Şeker falan var ya, o yüzden tatlıdan uzak duruyor.
Unlardan değil mi böyle?
Un, tuz, şeker onlardan uzak duruyor.
Şekerden. Ya saçmalama öyle şey olur.
Üç beyazdan uzak.
Ya öyle değil, başka bir şey bu. 3 şey var.
Başka bir şey.
Bak bunlar mesela biliyor musun?
Ne?
1.
Bir.
Söyle. Alkol, kumar, sigara diyor ya.
Bence katılıyorum bu çocuğa.
Ya günümüzde de evet doğru bunlar hep.
Tabii vallahi güzel. 100 puanı vereyim ben.
Ama Peygamber Efendimiz dönemimizde başka şeyler de var. Onlar doğru. Doğru. Söyle kızım.
Ha.
Söyle. Heh. Alkol, içki doğru, kötü, Allah muhafaza.
Ha.
Bütün içki kötü anasıdır. Şşt. Riya.
Ne ya?
Riya.
Riya mı rüya mı?
Ne riyası oğlum be?
Riya. Riya ne demek yani?
Bilmiyor musun? Sor çocuklara sor.
Açabilir misin? Ha.
Riya. Heh. Evet doğru söylüyorsun. 2.
İki.
Mübalağa.
Mübalağa.
Ne demek mübalağa? Ne demek mübalağa? Abartma, abartma canım.
Mübalağa. Abartma.
Abartma böyle, abartma şeyler böyle.
Ha, anladım.
Tamam mı?
Tamam.
Sonra senin gibi kendisini ilgilendirmeyen şeylerle uğraşmazmış.
Heh. Benim gibi. Ha, her şeye burnunu sokmuyorsun yani. Bu benden kaynaklanıyor bu. Ben her şeye burnumu sokuyorum.
İşte bildiğin kadar konuşacaksın. Tamam mı? Bilmiyorsun.
Anladım.
Sonra efendim başka bir şey daha soracağım.
Sonra
Peygamber Efendimiz merhametli miydi?
Peygamber Efendimiz merhametli miydi?
Hala düşünüyor ya. Ne düşünüyorsun sen bunu?
Evet, niye düşünüyorum ki ben bunu?
Merhametliydi değil mi çocuklar?
Bak bak oku şurada, bak oku.
Peygamberimizin merhameti hiç kimsede yoktu.
Oğlum başka şey, alttakini oku.
Altı peygamberimizin tabii ki peygamberimizi çok seviyoruz. Çünkü merhametli.
Mesela bir gün cebindeki 10 lirasıyla bir mağazaya giriyor.
10 lira mı?
Heh, o zamanın parası.
Peygamber ha, o zamanın parası.
4 lirasını kendisine gömlek alıyor, çıkıyor.
Yok, çıkıyor.
Ama dışarıda gördüğü kişi ondan yeni aldığı gömleğini istiyor.
Vah be.
Ama dayanamıyor. Bak ben hemen ona veriyor.
Tabii ya, ben de sana vereyim. Ben de sana vereyim.
Bana verme, çocuklara ver.
Bunu mu?
Heh.
Olmaz ki, bu haral gibi ya.
Ne gibi?
Haral yani çok çuval gibi bu.
Ha, çuval gibi ya.
Ha.
Sonra bak ne oluyor? O veriyor, tekrar mağazaya girip bir gömlek daha alıyor Peygamber Efendimiz.
Vay be.
Ya gördün mü? Sonra cebinde kalan, tekrar mağazaya giriyor. Cebinde kalan 2 lirasıyla dışarı çıktığında bu defa kapıda ağlayan bir kız çocuğu görüyor. Heh.
Kızım ona verdi.
O neden ağladığını soruyor.
Ha, niye ağlıyorsun kızım?
Diyor, soruyor. O öyle değil ya. O bebek gibi değil, çocuk gibi soruyor.
Ha. Ha.
O da diyor ki az önce diyor verdin ya diyor bana, benim 2 liram vardı onu kaybettim diyor.
Vah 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 vah.
Parayı kaybedince Peygamber Efendimiz o kalan parasını da ona veriyor.
Vay be.
Gördün mü bak?
Peygamber Efendimiz paylaşmış. Tam da bu aya örnek. Paylaşma ayı. Vay. Ben de puanımı paylaşıyorum.
Paylaş çocuklara.
Ha kime? Yok bir dakika, şurada bir kız vardı, ona vermem lazım.
Peygamber Efendimiz bir hadisinde
Ha şuradaki kız. Şuradaki kız.
söyle. Paylaşmak güzeldir.
Paylaşmak güzeldir.
Peygamber Efendimiz bir hadisinde nasıl buyuruyor? Ne buyuruyor?
Yiyiniz içiniz israf etmeyin. Yok o ayetti ya.
Şişt, bana bak.
Ha buldum.
Çocuk bulunmayan evde bereket.
Çocuk olmayan kez sucuk olmaz.
Ne suçu ya?
Ne sucuğu ya sucuk?
Çocuk olmayan evde bereket olmaz.
Ha bereket olmaz.
Bereketin kaynağıdır.
Ha tamam.
Keşke bütün büyüklerimiz bu güzel saf temiz çocuklarımızın dualarında olabilseler. Çünkü saf temiz çocuklarımızın bu güzel duaların içerisinde olabilmek bizim için bir nimettir Allah'ın izniyle. Bir de evlat kokusu cennet kokusu gibidir efendim. Peki size sormak istiyorum arkadaşlar. Peygamber Efendimiz döneminde yaşayan, onu gören, onunla konuşanlara ne deniyordu?
Döneminde. Evet yaşayan, gören, onunla konuşanlara dedikoducu. Allah yanlış mı?
Tövbe estağfurullah, tövbe ya.
Ne?
Nereden atıyorsun kafadan? Öyle şeyler kafadan atılır mı?
İnsan, melek, hayırsever.
Okuyacaksın. Hayır, hayır. 1, 2, 3. Gördün mü?
Vay be, ilk şu kız söyledi, 100 puanı vermem lazım.
Hah.
Tebrik ederim, bravo, sahabe doğru yan. Vay be, doğru söylüyorsun ya.
Bir de o dönemlerde, İbiş yaklaş.
Yaklaştım.
O dönemlerde bir de peki büyüklere sahabe diyoruz da çocuk sahabeler var mıydı?
Evet.
Çocuk sahabeler.
Küçük sahabe, minik sahabe, çocuklar gibi.
Minik sahabeler. Çocuklar gibi. Çünkü Peygamber Efendimiz onlarla arkadaş gibiydi, oynuyordu değil mi?
Evet oynuyordu.
Ha.
Çocuğun seviyesine iniyordu.
Sen hiç bilgisayarda araştırdın mı kitapların sayfalar arasında çocuk sahabeler kimlermiş öğrendin mi?
Bir tanesini biliyorum.
Vallahi mı?
Evet.
Kim o?
Hatta anam babam sana feda olsun dedi Enes bin Malik.
Vallahi.
Evet. Çocuktu yanında.
Ya bir alkış gelsin çocuklar.
10 yıl hizmet etti.
Ha, Allah razı olsun, sağ olun. Allah rızası için, Allah rızası için.
Oğlum ne yapıyorsun? Dileniyor bu ya.
Ha. Alkış topluyor.
Bak bak ben okumuştum bir tanesi.
Evet.
Bir gün Hazreti Abbas oğlu Abdullah ile Peygamber Efendimiz'i ziyarete gidiyor.
Aa, baklava filan da alsalardı yanına.
Heh. Ya oğlum o zaman öyle bir şey yoktu ya. O zaman da hurma vardı ya.
Ha yok. Ha, hurma alsınlar.
Sonra giderken Peygamber Efendimiz amcasını böyle amcası ya Peygamber Efendimiz'e selam veriyor.
Heh. Heh.
Ama Peygamber Efendimiz selamını almıyor.
Anam! Koskoca peygamber. Selam almıyor.
Selamını almıyor amcasının.
Niye almıyor amcası selamını?
Yanında çocuğu da var, beraber gitmişler.
Adam amcası.
Evet.
Yoksa şu...
Ama bildiğin gibi değil.
Ha, yaklaştım.
Yaklaş. Okuyoruz. Nasıl okuyoruz?
Ha.
Araştırıp öğrendiğimiz için, kitabın sayfaları arasında bulduğumuz için ben buldum, seninle paylaşıyorum ya.
Ha, iyi yapıyorsun.
Ondan sonra bu tabii amcası üzülüyor.
Üzülür tabii adam.
Çünkü selam verdim, niye karşılık alamadın diyor.
Doğru söylüyor.
Sonra geri dönüp giderken ne oluyor biliyor musun?
Ha? Ne oldu?
Hazreti Abbas'ın oğlu Abdullah babasına diyor ki Peygamber Efendimizin yanında birisi vardı diyor. Kimdi o baba diye soruyor.
Birisi.
He.
Kimdi?
Amcası ne diyor biliyor musun?
Ne diyor?
Nasıl yani diyor. Peygamber Efendimizin yanında birisi mi vardı diyor. Evet varmış.
Yok muydu? Varmış, kimmiş?
Sahabe çocuklar işte o anlatıyor. Vardı diyor. Sen gördün mü diyor. Evet gördüm diyor. Ne yapıyorlar? Bir daha geri dönüyorlar, gidiyorlar.
Anam nereye gidiyor?
Gidiyorlar, gidiyorlar, gidiyorlar Peygamber Efendimizin yanına.
Hop! Aha, selamun aleyküm.
Aleyküm selam. Sonra Peygamber Efendimiz'e soruyorlar. Diyorlar ki az önce diyor oğlum bana dedi ki Peygamber Efendimizin yanında biri vardı diyor. Ben görmedim diyor. Kimdi o diyor.
Kim?
Peygamber Efendimiz ne diyor biliyor musun?
Ne diyor?
Gerçekten diyor görmüş mü o? Bak oku.
Bakayım.
O sırada yanımda Cebrail vardı diyor.
Abo!
Abo!
Peygamber Efendimiz'e ayetleri getiren, vahiyleri getiren.
Cebrail mi? Maşallah sen ne kadar çok şey biliyorsun ya.
Tabi o kadar biliyorum, Kur'an kursuna gittim. İslam'ın şartlarını bile sayarım.
Aferin sana. Kaç?
Tabii ya. 5, 1, 2, 3, 4, 5.
Say.
Nasıl?
Oğlum öyle değil lan, isimleri sayacaksın bana.
Nasıl yani isimlerin?
Yani hani namaz kılmak, oruç tutmak falan böyle hani bir şey var ya böyle zekat, hac.
Ha. Şey,
Lan hepsini bana saydırıyorsun ya.
ne getireyim anlamadım.
Namaz kılmak,
Ha.
oruç tutmak, zekat vermek, hacca gitmek.
Ha. Aa, maça gitmek. Bayılırım maça.
Ne maçı oğlum ya, ne maçı ya?
Ne maçı oğlum? Niye maç diyorsun?
Tövbe estağfurullah ya. Bir tane kaldı, neydi o? Aferin, kelime-i şehadet.
Tamam getiririz ya, Allah Allah.
Gel buraya, niye getiriyorsun?
Şerbet demedin mi?
Oğlum kelime-i şehadet dedi ya.
Ha, getirebilirler mi?
Allah'ım yarabbim.
Hadi getirsinler de göreyim.
Bana bak.
Hadi getirin.
Tövbe estağfurullah.
1, 2, 3 hep beraber.
Bak.
Oo.
Vay be.
Bak ne oldu şimdi?
Bravo. Helal olsun.
Hepsi Müslüman oldu.
Elhamdülillah zaten Müslümandık.
Aa, Müslüman mı?
Elhamdülillah Müslümanız.
Elhamdülillah.
Bak görüyor musun? Ondan sonra bunun üzerine Abdullah'ın başını okşayarak büyük bir zat olması için onu tebrik ediyor ve ona duada bulunuyor Peygamber Efendimiz.
Vay be.
Bu neyi anlatmaya çalışıyorum? Peygamber Efendimiz döneminde sahabeler, çocuklar bildiler ne olduğunu ama çocuk sahabeler de vardı. Onların da hikmetleri vardı. Burada nice başarılı çocuklar var. Yarın bunların böyle durduğuna bakma. Her biri en güzel makamlarda olacaklar.
Tamam, o zaman ben de bir soru soracağım.
Ne soracağım? Bilmediğimiz bir şey sor hadi çabuk sor.
Bilene tam 300 puan.
Vallahi mı?
Evet.
Hafta sonu okul tatil olsun.
Evet. Zaten tatil.
Ulan zaten tatil.
Allah Allah.
Doğru söylüyorsun.
Ha, 300 puan çıktı.
Ha söyle. Söyle.
Soruyorum.
Sor.
Peygamber Efendimiz'e gelerek bir çocuk geldi yanına.
Ha. Ha.
Ya Resulallah, ben de Müslüman olmak istiyorum dedi. O da dedi ki önce git annenden babandan izin al dedi.
Allah.
Ya Resulallah dedi.
Ha.
Allah bizi yaratırken ben onlardan izin mi aldım dedi. Ben de Müslüman olmak istiyorum dedi. Ve ilk Müslüman olan çocuk oydu. Hangi çocuk?
Kim bu?
Hadi, hadi bil, hadi bil.
Kim?
Ne oldu, morardın mı?
Çıt, ne biçim konuşuyor öyle?
Ha, pardon.
Bu bilip de bilmemezlikten geliyor. Mahsustan yanlış olanı söylüyor ki bunun yanlış olduğunu basa basa anca öğretebiliyoruz.
Ha.
O şekilde konuşmak yanlış değil mi?
Tamam.
Heh.
Hazırım.
Sor çocuklar, hangisi doğru cevap veriyor?
Soruyorum, bakıyorum, bakıyorum.
Heh.
Kim cevap verecek?
Kim söyleyecek cevabı?
Aha.
Aha.
Şuradaki kız parmağını kaldırdı.
Söyle.
Söyle.
Hazreti Ali diyor.
Şaka mı diyor?
Yok ne şakası ya, böyle şey şakası mı olur ya?
Nereden biliyor ya?
Nasıl biliyor? Sen söyle. O da Hazreti Ali diyor.
Vay be.
Oğlum hepsi Hazreti Ali diyor.
Gittiler.
Doğru biliyor hepsi.
Doğru ya.
Bak bir ben bilmiyorum.
Hazreti Ali ilk Müslüman olan çocuk, sonra Peygamber Efendimiz'e damat oluyor.
Ha.
Kızıyla evlendiriyor. Bak nasıl biliyorum.
Vay. İbiş Hatipoğlu hocam Allah razı olsun.
Çocuk gitmiş. Çocuk gitmiş, hediye bize kaldı.
İbiş Hatipoğlu. Nasıl gitmiş çocuk burada?
Ha, burada mıymış ya?
Ha.
Buradaymış ya. Ha, çocuk 300 puan gitti ya.
Ha. Güzel bir ilahi ayarlasan şöyle çalsın.
Hazırlayayım hemen. Ben şeyi söyleyeceğim.
Ne?
Hep Peygamber Efendimiz'i anlattık ya.
Evet.
571'de bir güneş doğdu.
Oğlum sallama bir düz dur. Ha. Oğlum sallamasana.
571. Ama sallanmadan olmuyor, konsantre olamıyorum.
Söyle.
Ha, 571'de bir güneş doğdu. Adı Muhammed. İlk sözü ümmet.
Oğlum tamam içten okuma lan dıştan oku lan.
Çok duygulandım.
Git orada güzel bir şey çal biz okuyalım ya.
Tamam.
Ya çok duygusaldır bu biliyor musun çocuklar? Gerçekten yani ben bunu nasıl bilsem yani anlat anlata bitiremem. Biraz yaramazdır, biraz haylazdır falan ama bir de yaramazlığın ötesinde şeydir.
İlahilerin için. İlahilerin için.
Eskiler bilirler. Tecahülü arif. Bilip de bilmemezlikten gelir. En doğrusunu halbuki biliyor da biz.
Gir. Geldi geldi.
Kim geldi?
571.
Vallahi mı?
Eller havaya çocuklar.
Eller havaya.
Hep beraber. Hoş geldin ey Nebi.
Hoş geldin iki Cihan Sultanı.
Allah Allah.
Sen gelmeden önce kız çocukları diri diri gömülüyordu ya Resulallah.
Maşallah. Kırmızısı yeşili, mavisi, turuncusu, pembesi. Bu güzel çocuklarımızdan.
571'de bir güneş doğdu.
Haydi.
Adı duyamıyorum. Maşallah. 571'de bir güneş doğdu. Adı Muhammed'di, ilk sözü ümmet. Babasıydı Abdullah, annesiydi Amine, süt annesi Halime, doğdu cennet evine. Babasıydı Abdullah, annesiydi Amine, süt annesi Halime. Ha, poz ver, poz ver. Doğdu cennet evine. 571'de bir güneş doğdu. Adı Muhammed'di, ilk sözü ümmet. Hak indirdi her yaşı, dedesiyle amcası. Kol kanat gerdiler, büyüdü gül goncası. Bastı 6 yaşına, kaldı bir tek başına.
Eyvah eyvah.
6 yaşına, kaldı bir tek başına. İnci gibi annesi.
Çok duygusaldır bu. Hemen ağlar. Abartma. Ha, estağfurullah ya.
<laughs> İnci gibi annesi üzüntü. Şimdi beraber Başakşehir. 171'de bir güneş doğdu. Harikasınız. Adı Muhammed'di, ilk sözü ümmet. Hak indirdi her yaşı, dedesiyle amcası. Hemen kol kanat gerdiler. Büyüdü gül goncası.
Ne güzel anlattı İbiş. Maşallah.
Hak indirdi her yaşı, dedesiyle amcası. <laughs> Hemen kanat gerdiler. Büyüdü gül goncası. Hak indirdi her yaşı. Bravo, şu çocuk söylüyor.
Ha, hepsi söylüyor.
Duydum. Şu çocuk söylüyor, gördüm.
Aferin kızıma.
Ha, bu da söylüyor.
Ha, bu da söylüyor.
Hangisi? Kim o? Anam aşağı düşüyor. Ay! Şu senin. Bu senin. Muhammed'di ilk sözü ümmet. 40 yaşına gelince peygamberlik verildi.
Öyle mi?
Allah birdir deyince putlar yere serildi. Allah.
Tövbe estağfurullah.
Putlar yere ser. Put yere ser.
Taş gibi seni Kalk ayağa.
Put ser.
Tövbe et ya, tövbe, tövbe.
Peygamberlik verildi. Allah birdir deyince.
Putlar yere serildi. 40 yaşına gelince
Peygamberlik verildi. Allah birdir deyince. Putlar. Şimdi beraber.
571'de
Vay be! Şu çocuk söyledi.
Başakşehir Çocuk Korosu.
Gördün. Bu çocuk söyledi. Bir de bir güneş doğdu. Adı Muhammed'di. İlk sözü ümmet. 571. Ha bitti mi ya?
Bitti.
Ha.
Şimdi bir dakika. Az önce o güzel eserin şeyi ben arada böyle söylerken şeyi unutuyorum ben.
Neyi?
Kaç yaşında peygamberlik dedi onu?
Şeyde kaç yaşındaydı ya?
30, 30. Söylerken söylüyoruz da bir de böyle ayrıca yazalım yani. 35 dedi galiba.
50 dedi.
Yok ya 40, 45 mi? Kaç? Kaç? Ha 40.
Ha 40 gitti 100 puan daha ya.
Ha ha.
Bu nedir ya?
Doğru söylüyorsun vallahi, doğru söylüyorsun.
Vay be. Bravo.
Ah İbiş Efendi ah.
Vallahi güzel oldu.
Şimdi bu güzel memleketimiz o dönemden bu döneme geliyoruz.
Evet.
Peki 7 bölge 7 çocukta. Bana bölgeleri say. Say.
Bölgeleri Hatay, Antakya, İzmir, Erzurum, Cağ Kebap çok.
Bir dakika, bu saydıkları şehir midir bölge midir? Oğlum bunlar şehir şehir.
Ha şehir mi? Tamam.
Bölgeleri sayacağım bana yani.
Ha. Başakşehir, Aşağışehir, Kayaşehir, Yukarışehir.
Tüh, sana.
7 bölge dağılıyor burası.
Oğlum öyle değil ya. Böyle bölgelerin isimleri ya.
Ha.
Hani var ya karşımızda var böyle sınır.
Ha, tamam komşu.
Heh.
Bulgaristan, Moğolistan, Yunanistan, bu tarafta Kazakistan.
Ya bir susar mısın ya?
Susadım vallahi. Nereden anladın?
Ya ne suyu? Ya ben öyle demiyorum ya.
Susar mısın diye sus.
Çocuklar bölge ismi. Bölgeler nedir? Marmara bölgesi. Ha öyle.
Ha, denizin altından geçiyor.
Ha o da var doğru.
Heh.
Ha, bölge mesela şöyle burada Marmara bölgesi.
Burası Marmara bölgesi mi?
Ya misal.
Ha, Marmara bölgesi.
Karadeniz bölgesi.
Uy, Karadeniz bölgesi.
Emizoğlu bir şey diyeceğim. Bak görüyor musun?
Ana.
Ha böyle geldi Karadenizli uşaklar böyle. Marmara bölgesi yanında geliyor böyle Karadeniz.
Ay Dursun gibi konuştu.
Doğu Anadolu.
Ha.
Güneydoğu Anadolu. Akdeniz.
Akdeniz.
Ege.
Nece?
Ece.
Ece değil, Ege.
Ece diyoruz da.
Ece diyor ha. Ege diyor.
Ha, uşağım Ece diyelim sana.
Ece diyor ha.
Ece diyelim. Böyle ortada da İç Anadolu.
Ortada İç Anadolu, Konya, Mevlana şekeri.
Heh, heh, işte güzel. Şimdi bunların hepsi bölgelerin isimleri.
Bunlar bölgelerin isimleri.
Bana şimdi şehirleri say.
Şehirleri.
Heh.
Ha, Adana.
Heh.
Antalya, Muğla, İzmir, İstanbul, Konya.
Evet. Aferin. Evet. Evet. Oğlum otogara çevirdim burayı.
Ha.
Tamam anladık.
Araç klimalı kalkıyor birazdan.
Oğlum mola mı verdik ya, gel buraya.
Ha.
Şşt, tamam bir dakika bak. Ben kafadan atmam. Kağıttan sorarım.
Aa, sen kopya çekiyorsun o zaman.
Kopya değil. Yazılı. Söz uçar.
Yazı kalır.
Bravo. Tebrik ediyorum. Çocuklar doğru söyledi. Aferin. Söyle bana.
Söylüyorum.
Adana'nın neyi meşhur?
Adana'nın... <laughs>
O ne lan?
Adana kebabı. Adana'ya gidek mi?
Bak.
Kebabından ye.
Biçi biçi diyor.
Bici bici mi?
Ha?
Evet, bici bici de güzel.
Sıcak da soğuk. Bir de karpuzu var ya.
Karpuzu var.
Ha, karpuzu var.
Tabii ya.
Aferin, doğru cevap.
Şalvarı var.
Doğru.
Heh.
Afyon.
Af anam. Hii, bayılıyorum.
Neyi var orada?
Kaymak.
Aferin sana ya.
Bayılırım.
Bravo.
Sucuk.
Doğru mu söyledi?
Ne yanlışı be?
Doğru söylüyor.
Kaymak.
Afyon. Sonra elmasıyla meşhur bir ilimiz.
Heh. Şehzadeler şehri.
Neresi?
Amasya.
Aferin sana, tebrik ederim.
Allah.
Bravo. Böyle bir doğru cevabı ben hiç görmedim hayatımda.
Ha.
Evet. Amasya. Sonra böyle çayın yanında bazen sarı olur, bazen beyaz olur.
Sonra Antakya'ya gel. Sarı.
Böyle atarsın böyle. Oğlum öyle değil lan. Böyle atıyor, tutuyorsun ya.
Ha.
Küçük oluyor, sarı oluyor, beyaz oluyor. Ha?
Ha, leblebi.
Ne bileyim. Neresi?
Leb demeden leblebi anladı çocuk.
O.
Çorum.
O eskiden de lep demeden leblebi anlamak.
Ha.
Şimdiki çocuklar lep demeden laptop anlıyorlar.
Vay be.
Ha?
Çok zeki çocuklar.
Ya, yaklaş bana.
Yaklaştım.
Neymiş?
Neymiş?
Leblebi neredeymiş?
Çorum. Ben uzatıyorum böyle. Anam erken ötüyor, keserler vallahi bunu.
Nasıl kadar bir demiyor. Hangi şehir?
Ha.
Ha, sor.
Az kalsın düşüyor.
Bu gider. Bu gider böyle.
Denizli.
Hah, aferin sana. Çok. Oğlum ben sana sormuyorum. Çocuklara soruyorum ya.
Öyle mi?
Ha?
Ha ben yanlış cevap vereyim, çocuklar bilsin.
Ha?
Anladım, tamam.
Mesela karpuz.
Karpuz. <laughs> Bizim Antakya'nın.
Ne alakası var?
Ne alakası var ya?
Hayır, başka bir şehir.
Başka bir şey.
Adana'yla beraber bir yer daha vardı.
Heh, söyle evladım.
Söyle. Aferin kızıma.
Ana Diyarbakır dedi.
Diyarbakır. Gel güzel.
Gitti, 100 puan gitti ya.
Yaklaş gel.